Bayram, affetmenin, paylaşmanın ve kıymetli olanı hatırlamanın bir adıdır. Birlik aynı ekmeği bölüşmek değil, aynı duaya amin demekle kurulur. Bayramın güzelliği en çok bir çocuğun mutluluğunda saklıdır. Sadece onları değil, içimizdeki çocukları da sevindirme günüdür. İnsan en çok affettiğinde büyür. Bayram bu büyümenin eşiğidir. Kurban ise maldan değil, nefisten bir pay verilince anlam bulur.